Hoş geldiniz. Bu videonun konusu T Y T genel denemeler. Şimdi zaten T Y T'de değişiklik oldu. Bir otuz dakika artma oldu. Ee, bazı arkadaşlar artık T Y T'nin zaten bir önemi kalmadığını düşünüyor. Yani biz de gerçi söyledik, biraz daha azaldı. Ama bu tabii ki hem T Y T'nin hem A Y T'nin zorluğuna göre değişir önemi. Yani biz onu şu an şu andan bilemiyoruz hangisinin daha önemli olduğunu. Ama tabii zaman artması belli bir sıkışma yaratacaktır. Şimdi bugün ama biz şunu konuşacağız. T Y T mesela deneme sıklığını azaltsın mı arkadaşlar? Çünkü süresi arttı. T Y T'yi daha çok işte süre yetiştirebilmek, taktik, hangi sırayla ilerleyeceğiz bunlar için yapıyorduk. Belli başlı sorular şu mesela deneme sıklığını azaltalım mı? Ee, bir de süre arttı artık. Şöyle e, tek seferde mesela bir soruyu adam gibi okuyalım, uzunca okuyalım, sonra mı çözelim? Yoksa mesela bitirip sonra ikinci kez mi çözelim? Bu tarz sorular var. Onun dışında çözme sıramı değiştireyim mi mesela, işte matematik, sosyal, onların yerini değiştireyim mi? Ee, bir de A Y T'de eksik çoksa mesela süre arttığı için e, işte branş denemeleri çözmeyi bırakayım mı? Mesela A Y T'de çünkü çok eksiği var, o tarafa çalışması lazım. E, T Y T'de artık ne bileyim bir Türkçe, bir e, matematik branş denemesi çözmesinin bir anlamı var mı A Y T'de çok eksiği olan arkadaşları? Bunlara bir e, cevap alalım. Can, senden öncelikle bu konular hakkında ne düşünüyorsun? Unuttuğun soru olursa bana sorabilirsin.
Tamam.
Ben gene hatırlatırım sana.
Şimdi T Y T genel temposuyla alakalı. Ee, Evet, şu anda genel konjektürden dolayı T Y T'nin öneminin bir tık azaldığı düşünülüyor. Ancak şöyle bir mantık var. Sen yüz yirmi yapmıyordun. yüz yirmi de yapmayacaksın. Yani <laughs> yani tam süre, yani bu biraz ezici oluyor ama öyle. Yani ben de yapmayacaktım. T Y T birincisi de yapamadı. Zaten yapan yok zaten yüz yirmi. Hani ne anlamda söylüyorum? Yani senin her zaman artı kendine katabileceğin bir nokta var. Yani dikkat hatası yapıyordun, onu düzeltirsin. Ee, hata yapıyordun, boşların kalıyordu, onu düzeltirsin falan filan. Ha, tabii ki ne var? Şu anda biliyorsun T Y T'de kazanacağın net mi daha önemli, A Y T'de kazanacağın net mi daha önemli? Öyle bir geyik var. Ama yani bunun da belirli bir sınırı var. Yani hani e, istediğin sıralama için yapman gereken net civarlarını üç aşağı beş yukarı T Y T'de yakaladığında beş on net, beş net, altı net falan filan üstüne çıktığın zaman artık T Y T'nin temposu rölantiye alınabilir. Yani nedir bu? E, iki günde bir T Y T ya da ya da sadece her gün bir tane T Y T, onun dışında bir branş çalışması değil yani üç saatlik bir T Y T, yani üç saat ediyor bir gün her gün ayırsan, hani çok fazla da bekle yani zaten bu hani artık top seviyedeysen bahsediyorum yani bu konuyla alakalı. Zaten top seviyedeysen ben herhangi bir T Y T çalışmasında bir ben değişiklik olacağını yapılması gerektiğini düşünmüyorum. Yani çünkü e, yani T Y T'nin değeri ne kadar artar? yüzde sıfır, yüzde bir azalır mesela atıyorum. Yani o kadar yüksek oranda ben T Y T tamamen çöp oldu, herkes yüksek yaptılık bir şey olmayacak yani. Çünkü sen beş net arttıracaksın atıyorum süre arttığı için. E senin yanındaki adam da beş net arttıracak. Hepiniz gene aynı seviyede şey yapacaksınız. Hepiniz hani hepiniz yüz yirmi boy şey yapmayacaksınız. Hepiniz yüz yirmi tabanına gelmeyeceksiniz. yüz beşten yüz on olacaksın. O doksan beşten yüz olacak. Birbiriniz arasındaki farkı korumanız için e, aynı şekilde böyle e, sistematik bir şekilde T Y T çalışmaya gerek var. Süre sıkıntısıyla alakalı e, Eğer süreyi zaten yetiştiremeyen birisiysen benim tavsiyem, benim gördüğüm yüz altmış beş dakikaya yaymak daha efektif oluyor. Yani yüz altmış beş dakikaya yayarak çözmek. Ama sen zaten süreyi yetiştirebile, yetiştirebilen birisiysen hali hazırda yüz altmış beş dakikaya yayıp boşuna sistemini değiştirmektense benim tavsiyem yüz otuz beş dakikada sınavı bitirip geriye kalan otuz dakikayı e, potansiyel dikkat hata, dikkat hatalarına, yani işaretlemiş olduğun önceden ben bu sorudan dikkat hatası yapmış olabilirim diye buna yönelik e, dikkat hatalarına dönecek şekilde o otuz dakikayı aynı zamanda olası boşluğuna dönebilecek şekilde ayarlaman, eğer konuları hızlı bir şekilde bitirebilen, yani T Y T hız, yani otuz, yüz, yüz otuz beş dakikada bitirebilen birisiysen bunu yapmanı ben öneririm. Branş denemesiyle alakalı bu son e, değişikliklerden ayrı olarak bence şu anda artık branş denemesinin yerini genel anlamıyla T Y T denemesi almalı zaten. Tabii ki değişir, yani şu an dil bilgisinde sıkıntım varsa veya atıyorum e, sosyal çok sıkıntılıysa, fen, T Y T fen daha konu öğreniyorsan o zaman Türkçe ve matematik bölüm denemeleri gider. Onun temposu da nasıl olur? Yani benim tavsiyem bir gün Türkçe bölüm denemesi, bir gün mat bir bölüm denemesi şeklinde. Daha konuları öğrenen birisiysen işte Türkçe bölüm denemesinin yanına da mat bir deneme seansı veya işte her gün Türkçe bölüm denemesi, mat bir bölüm denemesi. O tarz bir tempoyla süreci devam etmen. Son süreçte zaten artık T Y T her güne yaklaşacak şekilde götürüp olayı bitirmen aslında.
Evet. Yani T Y T zaten hep şey bir dersti. Yani ders diyorum, sınavdı. Yani süreyle yarışılan bir sınavdı daha çok. Yani e, tabii konu sosyalde fende önemli ama ben bu süreden sonra deneme sıklığının bir tık azaltılabilir olduğunu düşünüyorum. Tabii bunu biraz da şeyler için söylüyorum. Genelde A Y T'de bu dönemde eksikleri daha fazla oluyor arkadaşlar. Yani A Y T'yi bitirdim, süperim, T Y T'de sıkıntım var diyorsanız tabii T Y T şeylerinizi azaltmayın, deneme sıklığınızı.
Yani zaten A Y T zaten hep önemliydi.
Ama genelde
Yani A Y T zaten yukarıdaydı. Hani şu anda hani zaten bir gram T Y T'ye veriyoruz. Onu da hani almayalım. Yani o öyle bir yanlış algıya düşmeyelim. T Y T'nin zaten önemi vardı yani. Zaten A Y T hep top seviyedeydi yani. Yanlış anlaşılma olmasın tabii.
evet yani ama şimdi yüz altmış beş dakikada mesela gayet iyi yetiştirebiliyorsanız, artık ne bileyim paragraf problem çözebiliyorsanız e, onun sıklığını, yani deneme sıklığını belki azaltabilirsiniz.
Tamamen umursamazlık hatta.
Onu demeye çalışıyorum. A Y T'de eksiğin varsa konu, yani konu eksikliğine, yani T Y T denemesi çözmek yerine konu eksiğinizi kapatabilirsiniz. A Y T'de bilhassa bir sürü konu eksikliği varsa. Ee, onun için diyorum. Bir de işte bu tek seferde mi iki seferde mi çözelim mevzusuna, yani ben kendim için konuşayım mesela. Ben Türkçeyi bir seferde, yani paragrafı adam gibi okuyup, yani bir dakikada çözüyorsam atıyorum bir buçuk dakikada okuyup çözmeyi tercih ederdim. Çünkü ikinci kere okumak Türkçe'de ya da matematikte de pek kolay olmuyor. Çünkü matematikte de baştan çözmen gerekiyor. Tabii dikkat hatası olabiliyor. Ben dikkat hatası yapılmaması için Türkçe ve matematikte bir tık daha yavaş anlayarak e, soruların okularak çözün, okunarak çözülmesini hmm, tavsiye ediyorum. Onun için sosyalde ve fende daha hızlı, hani neredeyse on saniyede bile çözülebilen sorular var T Y T'de. E, onlar da mesela hızlı çözdükten sonra bir tekrar daha yapılabilir. Yani benim genel düşüncem o e, yönde T Y T genel denemesiyle alakalı. Efe, senden de alalım.
Zaten önceden de bahsettiğimiz üzere programlarınız yüzde yetmiş, yüzde seksen A Y T ağırlıklı olsun. Ama tamamen T Y T'yi de çıkarmayın. Yani yüzde yirmilik bir payı da olsun orada. Burada T Y T'de yapmanız gereken de bence özellikle iki tane şey var. İki klasman var burada. Siz eğer ki Türkçe matematikte otuz üstünü görüyorsanız artık oradaki branş denemeleriyle uğraşmayın. Türkçe matematik branş denemeleriyle. Onun yerine genel denemelerle gidin. Özellikle de hedefiniz yüksekse her gün bir denemeyle gidebilirsiniz mesela. Ama Türkçe matematik netleriniz yirmi otuz arası veya yirmiden daha azsa branş denemesi de çözmeniz gerekiyor. Ama otuzu geçtiğiniz zaman bence bırakın o branş denemelerini, tamamen genel denemelerle ilerleyin. Genel denemelerle ilerleyen, otuz net üstü yapan, Türkçe matematik netleri iyi olan kesimin de sosyal fenden branş denemeleri çözmeleri bence faydalı olur. Çünkü oradaki sorular zamanla çözülebilecek sorular değil. Yani sosyal feni bilmen gerekiyor. Oradaki ince detayları bilmen gerekiyor. Şu anda özellikle bin isteyen, beş bin isteyen, on bin isteyen arkadaşların bu ince detaylarda fark yaratması gerekecek. Yani yine bir fark yaratılacak. Tamamen farksız olmayacak. Herkes aynı neti yapmayacak. Türkçe matematik belki birbirine yaklaşacak ama sosyali yirmileyen, feni yirmileyen bir iki adım öne geçecek. O yüzden buradaki belirli konulara odaklanmanız lazım. Ne bileyim, hedefiniz yüksekse optikteki neti de almanız lazım. Kimya her yerdeki neti de yapmanız lazım. İklim sorusunu da yapmanız lazım. O yüzden hedefiniz yüksekse, Türkçe matematik netleriniz yüksekse sosyal fenden ekstra branş denemeleri çözüp oradaki konu eksiklerinizi kapatabilirsiniz. T Y T genel denemeleriyle ilerleyebilirsiniz. Daha düşük netleriniz varsa Türkçe matematik eksiklerinizi önce kapatın, daha sonra genel denemelere geçin. Son on beş yirmi günde ise yani günde iki T Y T denemesi bile atanlar oluyordu bizim senemizde. Bu sene birazcık süresi arttı. Bu biraz zor ama kimi zaman da bunu da yapabilirsiniz. A Y T denemesi çözmediğiniz günde vesaire. E, onun dışında süre olayı var bir de yüz otuz beşe yüz altmış beş. Arkadaşlarım da değindi. Genel itibariyle zaten ben de onları söylemeyeceğim. Başka bir, birkaç noktada değineceğim. E, nasıl desem, size önceden eğer ki süreyi yetiştirebiliyorsanız bence de aynı şekilde devam edin. Süreyi yetiştirin, daha sonrasında yirmi dakikanız mı kalıyor, otuz dakikanız mı kalıyor? Orada işaretlediğiniz sorulara dönün. Mesela ben olsam ilk başta matematiğe, fene falan dönerdim. Çünkü sos şey, özellikle Türkçe'de M F arkadaşlarım birçoğunda da oluyordur bu. Ben geri döndüğümde daha fazla hata yapıyordum. Yani ayrıntılı düşünüyordum. E, basit düşünme tekniği olan paragrafları bir an unutuyordum. Ayrıntılı düşünüp hata yapıyordum. Yani bunları da kendiniz belirlemeniz lazım. Siz Türkçe'de paragraf sorusunu basit düşünüp doğru yapıp daha sonrasında döndüğünüzde ayrıntılı, ayrıntılı düşünüp yanlış yapıyorsanız sizin dönmeniz gereken yer Türkçe değil de matematiktir, fendir, sosyaldir. Yani bu stratejiyi belirlemek için de e, neti yüksek olanların yüz otuz beş dakikada, yüz kırk dakikada çözüp son on beş yirmi dakikada geri dönmeleri gerekiyor. Ama zaten yetiştiremeyenlerin de süreyi yayması gerekiyor. Dikkat hataları yapmamaları gerekiyor. Matematikte biraz daha uğraşmaları gerekiyor. Buna alışmaları gerekiyor. Yani o yüzden iyiyseniz de mutlaka süresini de çözün. yüz altmış beş dakikada çözün. Çünkü sınava çok az bir süre kaldı. Yani bunun farkında olun her zaman için.
Hı hı.
Çözme sırası için de mesela değiştirelim mi diyen arkadaşlar olmuş. Buna herhalde kesin bir şey diyemeyiz. Çünkü normalinde de diyemiyoruz. Kişiden kişiye değiştiği için sadece kendi izlediğimiz yolları söyleyebiliyoruz. Aslında burada mesela yüz otuz beşe göre mi çözüyorsunuz, yüz altmış beşe göre mi çözüyorsunuz? Bunun da bir önemi var.
Ona göre mesela zaten T Y T genel denemesi çözeceksiniz. Kendi şeylerinizi tekrar test edebilirsiniz bence. Zaten birçok deneme çözülüyor. Bir gün birini denersin. Hatta iki gün denersin birini. İki üç gün öbürünü denersin. Bu şekilde de e, doğru yolu bulabilirsin gibi. Çünkü o da kişiden kişiye değişen bir şey. Yani illa Türkçeyi önce çöz gibi bir şey herhalde şu an diyemeyiz. Sizler de hemfikirsinizdir. E, bir de bununla beraber bu yüz, mesela yüz yirmi dakikada bitiren arkadaşlar olabiliyor bazen. Hızlı çözüyorlar. İşte sonra bırakayım mı denemeyi mesela diyenler oluyor. İşte konu çalışmam lazım. Zaman kaybı gerek var mı? kırk beş dakika gibi. Ona da kısaca bir değinebilirsiniz. Can, gene senle başlayalım.
Yani belirli başlı bazı günler bırakılabilir. Yani, e, hani zaman kaybetmemek adına. Çünkü deneme adı üstünde. Ama ben bazı günler kesinlikle o kırk beş dakikayı değerlendirilmesini, haftanın en az bir iki gününde olduğunu T Y T denemelerinin bu bağlamda değerlendirilmesine önem gösteriyorum. Çünkü, e, yani T Y T'yi çözmek kadar çözdükten sonra kontrol etmek de ayrı bir meziyet. Yani ben şu anda mesela A Y T'den örnek vereyim. Ben A Y T'de yapmasaydım, yani A Y T'de üç tane soru değiştirdim ben matematikten. Bunu yapmasaydım şu anda burada olamayacaktım belki de. Bu videoyu çekmeyecektik. Çünkü böyle bir kanal olmayacaktı. Bir oluşum olmayacaktı. Yani çünkü yani sonda, e, yanlışları kontrol etmenin önemi burada ortaya çıkıyor. T Y T'de de aynı şekilde haftada bir kere kendimizi o kırk beş dakikayı harcamaya zorlamamız lazım ki zordur yani. Gerçekten e, bence sınavı çözmekten daha zordur sınavı kontrol etmek. Yani çünkü üşendirir insanı gerçekten, çözdüm işte daha ne yapayım. Aynı işlemleri tekrar edersin ve bir daha yanlış da yaparsın hatta. Yani zor olan kısmı zaten aynı işlemleri yazmayıp bir daha sıfırdan işlem yazmaktır. Yani denemeyi kontrol etmenin şeyi, e, püf noktası aslında. Bunu yapması da aslında zordur. E, ama bunu kendimizi zorlamamız lazım. En azından haftada bir benim tavsiyem. Hatta benimkisi haftada iki veya üç. Bunu zorladıktan sonra gerçek sınavda da çünkü süren bittiğinde çıkmayacaksın. Yani çıkmanı ben önermem. Çıkanlar olur ama genelde düşük profilliler oluyor çıkanlar yani. Hani çok bir hedefi olmayanlar çıkıyorlar. Tamamen değerlendireceğin için sen de aslında, e, bu bağlamda sürenin sonuna kadar götürüp, e, kontrol mekanizmanı geliştirmeni tavsiye ederim bu süreçte.
Efe?
Yani özellikle o sürede, yani gerçek sınavda sudan çıkmış balığa dönmemeleri lazım. Yani ona alışkın olmaları lazım. Ben zaten rutin olarak matematiğe dönüyordum, fene dönüyordum, şuradaki işlem hatalarımı kontrol ediyordum vesaire. Türkçe'ye çok fazla bakmıyordum vesaire. Yani bunları belirlemeleri için de hafta içerisinde bunu denemeleri lazım. Ya yarısında deneyebilirler veya çok çok A Y T eksikleri yoksa bence tamamını da yüz altmış beş dakikada çözsünler ki yani o ince detaylarda fark yaratabilsinler. Kontrol mekanizmasını iyi yapan kazanacak çünkü bu sınavda. Dikkat hataları daha az yapan daha iyi dereceler yapacak. Yani o yüzden buralara odaklanmaları lazım. O son otuz dakikada veya kırk dakikada yani sosyalle fenle mesela uğraşacaklar, ne bileyim matematiğe bakacaklar vesaire. Tamamen stratejilerini belirlemeleri gerekiyor.
Evet, teşekkürler arkadaşlar dinlediğiniz için. Bu videoda T Y T genel deneme, bu sene farklı bir T Y T tecrübe edeceğiz hepimiz. Ee, ya bu sene özel bir video oldu. T Y T genel denemeleri hakkında, hakkındaki tüm soru işaretleri umarız kafandaki silinmiştir. Ee, takipte kalın. Ee, bu T Y T'nin konularıyla alakalı videolar da yayınlanmış olacak ileriki günlerde. Türkçe matematik, ileriki günlerde de fen sosyal hakkında gene konuşacağız oradaki konular hakkında. Ee, abone olabilirsiniz. Selamlar.